Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle e, bu oyunu oynayacağız. Bu oyun e, dört kişiyle oynanan bir oyun. Ama biz iki kişi olduğumuz için iki kişilik oy- oy- oynayacağız. Şimdi şu şampiyona basalım. İki kişilik. Evet, botlar olsun. Şu yedi oyun seçelim, tamam. Hayalet. Ee, bu. Bunu hiç denemedim. Bunu deneyelim. Bu, bu. Başka ne olsun? Ot biçme bu. Şeker. Tamam, bu kadar yeter. Ben kırmızı oldum galiba. Kaçın kaçın. Ben mavi olayım ya. Ben mavi olmak istiyorum. Ha! Ay beni takip ediyor. Etme beni takip. Sıkıştım burada. <laughs> Olamaz. Arkadaşlar kardeşim kazandı. Ben mavi olmak istiyorum. Ben kırmızı oldum. Şimdi bu, şimdi bu sonuncu mu? Evet. Sarı sonuncu oldu arkadaşlar. Şunu şuraya kaldıralım. Başlıyorum. Kendi tarafımıza doğru tavukları koyacağız. Arkadaşlar burada. Bir dakika. Heh, yakaladım bir tane de. Yakalayamıyorum. Çok kaçıyorlar. Ah, yakaladım bir tane. Bık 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 bık. Seni de yakalayacağım. Gelin buraya. Hah, yakaladım bile. Gelin buraya. Dı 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 dı. Bık bık dık. Sıkıştı. Arkadaşlar ben yakalamak istiyorum. Ya koşup durmasana. Of, yakaladı. Sarı kazandı. Arkadaşlar özür dilerim. Evet arkadaşlar, ufak bir reklam girdi, o yüzden devam ettik. Evet.
Üç üç.
üç üç. Bu neymiş? Ha.
En çok kırmızıyı toplayan.
En çok böyle şeyler yapan kazanırmış arkadaşlar.
Ne?
Şu ya benim mavilerimi bitirdiniz hep.
Ya. Ya Ezgi niye benim tarafıma geliyor?
Mavilerimi bitirdiniz. Ben de sizinkileri bitireceğim.
Hı.
Ya of, şu gıcığı öldüreceğim şimdi.
Gel buraya.
Bu ne?
Ya ben kırmızıyı zorla yapıyorum ama
Ben de zorla yapıyorum. Hadi.
her yer kırmızı oluyor. Çünkü kırmızı as bayrak.
Ama biz...
Aa, onların mahallesine doğru götüreceğim.
Ya arkadaşlar mavi çok az. Of, çıkın bir çık çık çık. Çık Allah rızası için.
Biz yapıyoruz, onlar bozuyor.
O yeşil çok fazla, yeşili öldürün çabuk, yeşil yeşil.
Yeşilleri kırın. Yes, ben kazandım arkadaşlar. La la la. La la la. Ben kazandım. Ya Yavuz sonuncu oldu. Arkadaşlar kardeşim sonuncu. Ya ittirmeyin. Aa! Ay inşallah başarabilirim. Başardım birinci yeri. Buradan devam ediyoruz arkadaşlarım.
Hmm.
Woo, ben çok iyiyim bu oyunda. Aa! Of, şurası hep şu oluyor. Kimse beni geçemedi şu ana kadar. Ve birinciyim lan, çıkın yolumdan. Oh, çok iyiyim lan. Ya ama gitti. Ben üçüm.
Ah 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 ah.
Aa! Yeter.
Ah!
Bağırmayız.
Ah!
Ya yüz bağır. Ya itlemeyin beni. İkimiz kazandık Yağız. Evet arkadaşlar, kısa bir reklam girdi. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. İkimize üç puan. Bunlara, buna sıfır puan. Buna da iki puan. Evet. Biz Yağız'la kardeşimle iki, birinci olduk. Bana verme lütfen.
Yeşili.
Yeşile verin, gidin. Gidin. Bağırma Yağız. <laughs> Arkadaşlar Yağız'a verdiler. Aa, Yağız'a vermemişler. Ay bırak peşimi. <laughs> Ya bırak peşimi. Al şunu. <laughs> O patladı.
Ya o.
Aa.
Bilmiyorum.
Al şunu. Yes, ben kazandım.
Oynamıyorum.
Arkadaşlar kardeşim kazanmak istiyor. Bu sefer kardeşimi kazandıracağım. Ama en azından sonuncu olmamışsın ki, en azından bu e, sarı sonuncu oldu. En azından üçüncü olmuşsun. İyi yani. Evet, ot biçelim arkadaşlar. Kardeşim kazanmasını istiyorum. Kardeşciğim kazansın bari bu sefer de. Onun hakkı bu kazanmak.
Arkadaşlar biz akşam kırmızı hesaplarında bunu oynadık. Hep Ezgi kazandı.
Evet arkadaşlar, şunları da ya kapacağım ben.
Arkadaşlar kardeşim ikinci oldu sanırım da. Arkadaşlar sanırım kardeşim ikinci oldu. Evet ikinci olmuşsun. İkinci olmuşsun. Yazacağım. Bu hep de sonuncu oluyor. Hep ama oynadığımızda bu hep sıfırıncı ay yani birinci oluyor.
Aha, ben bu oyunda çok kötüyümdür arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim bu oyunda aşırı iyi derken benim ölmem şaka mı? Ölmedim arkadaşlar, şükürler. Ya arkadaşlar demiştim kardeşim bu oyunda çok iyi. Ve maalesef de o kazandı. <laughs> Ben ikinci oldum. Kardeşim birinci oldu.
Sen bana neysin bak.
Neyse. En azından diğerleri. Aa ben kazandım. Arkadaşlar bir oyuna daha var mısınız? Bu çünkü çok kısa. Bir dakika. <clears throat>
Arkadaşlar bugün uzun video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar bugün biraz uzun çekmek istedik. Tamam bu yine. Bu sefer beş olsun ya.
Ah, ya hayır dokuz olsun ya.
Bu sefer çok oldu. Hayır o kadar fazla olmaz.
Olsun ya.
Tamam bu da eğlenceli.
Ya bu tavuğu, bu tavuğu seçmiyor ya tavuk.
Bu da çok eğlenceli. Tavuğu seçtim ama güzel tavuk. Tamam. Ya niye onu seçtin? Ay ben maviyim dur. Heh, tamam değiştirdim. Kaçın. Şu koltuklardan dolayı kaçılmıyor. Dermişim ben oldum. Yo seni yakalayacağım.
Hayır.
Arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar yeşil kazandı maalesef. Birini uf birine.
Ben senden ilerideyim.
Uf geçtiler beni. Şu yeşille kırmızı yani kardeşimin geçti. Bizden koydum.
Ben bu oyunda biraz kötüyüm.
Ben bu oyunda iyiyim arkadaşlar.
Ben bu oyunda kötüyüm.
Gelin tavuklar. Ben iyiyim bu oyunda böyle.
Ben bu oyunda kötüyüm.
Ya bir kovalamasanız şunları bir. Yazıktır günahtır hele. Ay gel sen de şurada tek kalmışsın.
Ben bu oyunda biraz kötüyüm.
Ya gelsenize kardeşim.
Ben bu oyunda biraz...
Ya of onu ben yakalayacağım. Verin bana onu. Eh. Eh bana geldi çık. Hı. Of ya. Arkadaşlar. Kardeşim kazandı. Ben ikinci oldum.
Arkadaşlar ilk defa bu oyunda kazandım ben.
Arkadaşlar kardeşim herkesten önde. Neyse bugünlük de böyle olsun madem. <laughs> Ya burada kalalım biz, tamam mı? Onlar ikisi oynasınlar. Ay başları döndü zavallılarım. Öldü. Aa!
Hayır.
Tamam ona vereceğim. Dur dur. Verdim gitti. Lan! Ay, Ya hayır, olamaz. <laughs> Arkadaşlar kardeşimin kaçması gerekiyor bu oyunda. <laughs> Ay aşırı. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Üçüncü oldum. Ya herkesten öndesin ya.
Arkadaş, arkadaşlar yine ben kazandım.
Evet arkadaşlar ben bu oyunda iyiyimdir arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu oyunda kötü diyorum.
Bana kimse çarpmasa ben cillop gibi oynayacağım. Bu oyunu diyeceğim. Arkadaşlar düşeceğim şimdi. Şuraya da vardık mı işimiz kolay. Hayır.
Hayır istemiyorum.
Çok dikkatli bir ol oyun bu. Dikkat gerektiren bir oyun arkadaşlar. Ben üç oldum.
Birinci, birinci,
Dört olmaya gidiyorum.
üçüncü.
Dört oldum.
Ah.
Beş oldum arkadaşlar. Ay çok iyiyim bu oyunda. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Altı oldu.
Aa!
Of.
<laughs>
<laughs> Hayır, birinci oldum işte. İşte bu kazandı. Arkadaşlar ama hala kardeşim benden önde. Of.
Yeah.
Ayrıca bu sefer sonuncu oldum. Ay ya ben bu oyunda çok kötüyüm.
Arkadaşlar ben bu oyunda iyi miydim?
Arkadaşlar kardeşim bu oyunda aşırı iyi derken kardeşimin ölmesi şaka mı? Ben de öldüm. Yeşil kazandı. Ay arkadaşlar özür dilerim lütfen. Of. Yeşil kazandı. Neyse. En azından hala kardeşim önde. Bu sana ulaşacak diyor. Aa kardeşim kazandı. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı.
Hayır arkadaşlar. Biraz daha oynayacağız.
Ay maalesef Yağız. Çünkü bu çok uzun oldu. Arkadaşlarımız izleyemez. Arkadaşlarım bugünlük bu kadardı. Ee, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Ve bunun ikinci bölümünde istiyorsanız bir daha oynarız. Yorumlara hangi oyunları oynayalım, e, oynamamızı istediğiniz yor-, e, oyunları yorumlara yazın ve biz de oynayalım. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi biz elli abone olunca Canlı yayın yapacağız ama hiç kimse abone olmuyor ha.
Evet arkadaşlar, hiç kimse abone olmuyor.
Sadece biz dokuz aboneyiz arkadaşlar. Lütfen bak. Sizi çok seviyoruz bak. Biz sizi canımızdan çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, bugünlük de bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.